Zombie Apocalypse.
Oğlum ben yapamam.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni Minecraft videosuna beraberiz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Build Battle çekiyoruz. Yanımda Egehan ve Eymen var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, e, meyve suyu yapacakmışız.
Kanka mükemmel bir şey yapasım var benim. Ama böyle.
Ben hep aynı yapıyorum zaten böyle bardaklı olan şeyleri ya.
Ha. Yani aslında belli bir şeyinin olması lazım değil mi?
Ben hep zaten belli yapıyorum kanka. Daha belli oluyor çünkü.
Belli yapmak gerekiyor ya.
Çok büyük olmamalı ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi değişik bir taktik deniyorum. Bu arada videoyu ne yapsınlar?
Aa,
Like mısınız?
like. Like.
Like şelalesi.
Bir de onlar şey.
Vares'ten mi gördün?
Hayır, like şelalesi.
Bir de oğlum.
Evet arkadaşlar, hemen E'ye basıp su yazıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi like şelalesi.
Oğlum hayırdır?
Like şelalesi. Likelayın like.
Like like.
Likeleyin.
Hı hı. Arkadaşlar bence güzel stilim var benim bir tane.
Arkadaşlar.
Nasıl stilim arkadaşlar?
Bir şey diyeceğim, ben şu an yuvarlak yapamıyorum. Yuvarlak nasıl yapılıyor?
Ya kare, kare bir oyunda yuvarlak yapmayı nasıl düşünüyorsun?
Görürsün.
Her yapılır da
Görürsün Eymen. Birinci olunca görürsün.
ne diyorsun?
Ne diyorsun öyle?
Tanıyorsun Fuat abi.
Oha.
Ne dediğini sanıyorsun be?
Yapıyorsun Fuat abi.
He, anladım.
Oğlum benimki bitti.
Benimki de bitmek üzere.
Ha.
Şimdi meyve suyumuzun içini dolduralım. Sizin meyve suyunuz ne meyve suyu olacak? Benimki şeftalili.
Benimki portakal.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben çok güzel bir masa yapıyorum.
Öyle.
<laughs>
Kafa ne alaka?
Aa, ben hiç masa gelmedi aklıma.
Ben yapmadım.
Ben direkt bardak koydum.
<laughs> Ben iki tane yapacağım ya. Ama ben yere yapacağım.
Aa dur, ben pipetini de yapayım.
Piksel piksel yaptım ben.
Oyun zaten piksel piksel ederim seni. <laughs>
<laughs>
Evet. İki dakikamız kaldı arkadaşlar.
Yani
Yetiştirebilir miyim sizce? Yetiştirebilirsem like atmayı unutmayın.
Yetiştiremez.
Yetiştiremezsem de yorum atmayı unutmayın.
Dislike.
Ne?
Oğlum.
Ha, ben dislike diyeceğim sandım onda. Yetiştiremezsem dislike atın diyeceğim sandım. Pardon.
Ya dislike isteme bölümü de çok var.
Ee,
Ege.
<laughs> Like şelalesi yaptınız mı arkadaşlar?
Yani bence benimki mükemmelin ötesinde bir şey oldu yani.
Like şelalesi istiyoruz sizden. Like şelalesi.
çok oldu bu.
Abi. O benim Cube Drive It diye biri var. Bildiğin su yapmış. Ben yanımdaki adamlara bakacağım.
Like şelalesi. <laughs> Kanka.
Aa, adam benim gibi pipet yapmış. Portakal suyu yapmış adam.
Hmm. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ve
bir, iki, üç. üç, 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 üç. bir, iki, üç.
aa, bir dakikamız kalmış, şansa bakın.
Bitti.
Burası Minecraft.
Burası.
Ee, tövbe tövbe reklam.
Telif yiyeceğiz, telif.
Aa, telifin babası şu an ya.
İyi, tamam, özür dileriz.
Eymen hiç bilmiyor böyle şey.
Ben kut.
Arkadaşlar bu arada ikisini de kanalına açıklamaya koyacağım. Bu arada bir de Discord sunucuma gelirseniz sevinirim. Ee, girdi.
Buralar hep dutluktu eskiden.
Burası, buralar hep bizimdi. Aa, on saniye.
Oğlum ben boşuna böyle bekleyeceğime bir de yanına bir kutu yapsaydım. Atom yazardım.
Tövbe tövbe.
Yani benim
Bence güzel oldu arkadaşlar. Yani.
arkadaşlar dünyanın en iğrenç şeyini ben yaptım.
Like şelalesi. Ben buraya like şelalesi yaptım. Bu kimin?
Kimin bu? Kimin bu?
Üç
Ya bu çok
Abi
like aldım.
sade, bu çok sade.
abi bu ne böyle? Yani bir pup.
Ben direkt süper verdim.
Super poop. Bu ne lan?
Bu ne la?
Aa, bu ne lan?
Aa, bardak yapmış ama.
He.
Oo, kupa yapmış.
Bir oku var bunun, oku.
Bir oku var aynen. İlk başta anlayamadım.
Ben de ok verdim.
Bu ne I Q?
Bu ne? Ha, bunu
Buradan çıkan şeyin.
Yeah.
ben bunun bir puhu var ya.
Arkadaşlar bir Pu var, pup.
Ha, limon bu, limon.
Ha limon.
Aa.
Aa yemine yemen.
Aa oğlum bak, şeftaliyi anlatmaya çalıştım.
Süper poop.
Epic.
Ben de epic verdim. Like şelalesi.
Oğlum bu ne lan?
Like şelalesi arkadaşlar.
Like şelalesi arkadaşlar.
Like şelalesi. Bu ne lan?
Süper bu, bu ne lan? Oh my god,
Aha.
Egehan.
yes ki.
Bak.
Egehan sen bu muydun lan, benim yanımdaki sen miydin?
<laughs> Tabelalara baksanıza. <laughs>
Normalde vermeyecektim. Oo bak bu anlatıyor bak. Kutuyu anlatıyor. Bir kutu var bunun.
Evet, bu kutuyu anlatıyor. Bir bir good var, good good.
Ne verdiniz bana siz?
Ben epic verdim.
Oo bu ama pipet rengi değiştirmiş. Ya.
Bana.
Epic.
Yağlar falan.
Bir Legendary'si var ya.
Oo, fena bir şey bu. Bu ne?
Oo, masa güzel kankam.
Tabii ki de Süper Poop.
Ben epik verdim.
Oo, fena.
Ben de Epic.
Oo, birinci oldum arkadaşlar.
Aa!
İkinci oldum.
İkinci olmuşum. Ben ikinci olmuşum.
Videoda birinci.
Ya Metan'a Süper Poop verecektim ya.
İyi.
Birinci olduk.
Hadi play again diyeyim. Play again, play again.
Videoda play again diyorum ben.
Ben ikinci olmuşum.
Play again.
Adamsın.
Yeah
Aa, Egehan ve
Adamsın.
bro.
ben varım sadece. Play again de.
Ee, Build Battle so e, Build Battle Metan
Bak.
Biri yedi yüz on beş S.
hangisi?
yedi yüz on beş S.
Ah geldim. Oğlum birinci oldun lan.
Arkadaşlar videoda birinci. Bu Egehan kanalını koymayacağım linki.
Arkadaşlar başlıyor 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 başlıyor.
Linke koymayacağım.
Koyma.
Arkadaşlar bu videoda beş like istiyoruz. Hep beş like istiyoruz ama.
Aa, hamburger hamburger hamburger.
Hamburger, hamburger.
Para para.
Oo abi hamburger. Abi hamburger ya.
Coins dedim ben.
Ne? Coins mi? Co- coins vereceğim.
Para.
Hamburger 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 oğlum.
Hayır. Hayır ya. Hayır, hamburger olmamalı. Hayır.
Hamburger hayır.
Hop.
Yes. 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 No. No. Metan yanımdasın.
Ne diyorsun lan? Ben mi?
Metan bak.
Dur şu an malzemeleri hazırlıyorum.
Abi yanımdasın.
Hani? <laughs> Lan yap yap. Yap yap.
Tamam.
Kanal.
Hmm.
Tövbe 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 tövbe.
Hmm.
Arkadaşlar yapmayın, gözünüzü seveyim. Emre bak ben yeri ne yaptım.
Hı hı. Ha, hı hı, hı.
Hmm.
Hı hı.
Evet arkadaşlar bu, bu sefer de birinciliğimiz yok mu peki? Ee, yok mu?
Yok.
Yok. <laughs> Aynı anda söyledim. Evet.
Ben ne yapıyordum? Ha. Böyle azıcık ee, sosis sosis sosis.
Pizzada salam sosis.
Herkese sosis salam.
Şuradan.
Şuradan şuradan. Tövbe tövbe.
Dört.
Evet sonra bir kat daha yapıyor. Oh, oh. T R.
Hamburgerin ortası boş olur. Şöyle şöyle yap. Şöyle yap. Şöyle hafiften. Şöyle şeyler yap.
Ben yetiştiremeyeceğim ha.
Efsane oldu yalnız.
Benimki de.
Ben size bir şey diyeyim, ben net yetiştiremeyeceğim.
Of. Bu arada bitirirsen birinciyim.
Benimki bitti.
Oho ben üç dakikada var ya hayatımın hayatımdaki tüm bu bilgimi kullanmam gerekiyor.
Heh, çok da build yaptı da.
Evet oğlum. Ben eskiden Minecraft'ı build, build'i için oynuyordum.
Bence çok güzel. Ee, yün.
Aha inandım inandım.
Yani tamam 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 yan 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 yan.
Arkadaşlar şimdi şunları şöyle koyuyoruz.
E tamam benim buraya baksam var ya Eymen sen yetiştir yetiştirirsin zaten.
Hı.
İstediğim şeyi yaparsam güzel olacak. Patates cipsiyle kola.
Kanka o biraz ne bileyim.
Bence de zor. Tam kolayı yaptık ya.
Ya ben şeye çok sinirlenmiştim burada. Betonu gösteriyorlar ama saymıyor.
bir sekiz oynuyoruz da o yüzden.
Evet biliyorum.
Ee,
Bu arada dediğim şey büyük ihtimal yetişecek.
Benimki zor.
Ay yanlış yere yazıyorum ya, heyecanlandım.
kırk beş saniye. bir saniye mi? Hadi abi ya. Yetişir hadi yetişir yetişir. Yetişir yetişir yetişir.
patates yapmaya gerek yok. Oldu bence.
Oh, üç saniye kala bitti.
Hayır ya, son blok.
Bak. Masanın üstünde.
Bunun bir süper pubu var ya. Kötü olmuş bu.
Bir şey diyeceğim.
Kim yapmıştı onu?
Eymen.
Ben.
Ha.
<laughs>
Yok yok. Epic verdim ben sana.
Ben de epic verdim.
Kanka bak granitten ekmek yapmış.
Ben terakota'dan yaptım.
Ben de.
My God, iki yüz yirmi.
Oo.
Aşağı inerseniz anlarsınız birader.
Ee,
İn aşağı. Bak ama Legendary'li vardı onun. Bu ne?
bence de Legendary vardı.
Yani.
Ay çok uzun oldu video bak bu sona. Oo, oo, adam yapmış.
Hamburger nerede?
<laughs> Aşağı.
Adam yapmış. Adam yapmış biliyor musun?
Neyi yapmış birader? Bu ne pizza? Aa, şimdi anladım. Adam yapmış.
Pizza mı o lan? Yere şey yap.
Ya bak kumdan ekmek.
Abi süper poop. Ben süper poop.
Oğlum adamların yaratıcılığına da bağlı ama bu.
Bak yünden yapmış.
Poop.
Ama şimdi bak o kadar beyaz şey bunu mu tutuyor?
Hmm, bu ne lan? <laughs> Tövbe tövbe.
Kesin bu kazanacak bak.
Ben buna Legendary veririm.
Yok oğlum.
Legendary veriyor adam.
Ben buna Legendary verdim. <laughs>
Kaçıncıyım? Altıncıyım.
Bak dedim bu kazanacak.
Ben üçüncüyüm ve bak bu kazandı.
Hayır, ben üçüncü, ben altıncıyım.
Ben
Ya
Ben
dördüncüyüm.
abi, insanlardaki pisliği görüyor musunuz ya?
üçüncüyüm. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Daha fazla mini games istiyorsanız videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. A- Aynı şey ama bu olsun. Bu, bu video beş like gelirse Bed Wars, e, Murder Mystery yani katil kim falan da gelebilir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye.